Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Allah'ın selamı ve bereketi üzerinize olsun. Bugün günlerden 3 Mayıs 2021. Şu anda sabah 9.30. Kısıtlamalar var. Kısıtlamalara rağmen devletimiz koronavirüs aşısının vurulacağı günü tüm vatandaşlarımızın kısıtlama öncesi, kısıtlama sonrası, kısıtlama saatinde gece gündüz aşısını yaptırmaya gidebilir diye izni var. Biz de onun için şu anda ben koronavirüs COVID-19 yani aşısını yaptırmak için Reyhanlı'da bağlı bulunduğumuz sağlık ocağına gelip aşımı yaptıracağım. Rabbul Alemin herkese şifa verir inşallah. Şu anda hastanenin önünde geldik, durduk. İnşallah Rabbul Alemin aşımızı vurulacağız. Rabbul Alemin'den şifa istiyoruz. Tedbir senden, takdir Allah'tan derler. Rabbul Alemin bunu buyurmuştur. Biz de geldik aşımızı vurulmaya. Gerisini de Rabbul Alemine, Allahu Teala'ya tevekkül ettik. Rabbul Alemin tüm hastalarımıza şifa versin. Bu koronavirüsü Türkiye'mizden, Hatay'ımızdan, Reyhan'ımızdan, tüm dünyadan kaldırsın. Eski yaşantımıza geri döneriz inşallah. Rabbul Alemin yar ve yardımcımız olsun. Allah'a emanet olun.